Ankara Büyükşehir Belediyesi, Türkiye'nin en özel, en kurumsal yapıya sahip şehir belediyelerinden birisi. Vatandaşların memnuniyet derecesini artırarak hayat standartlarını yükseltmek istiyorsak, gündelik yaşamlarına ilişkin tedbirleri ve gündelik yaşamlara ilişkin düzenlemeleri yapan, kontrol eden, denetleyen alanlarda zabıtaya çok büyük işler düşmekte.
Ankara Büyükşehir Belediyesi Zabıta Daire Başkanlığı'na katılarak bizleri güçlendirdiğiniz için sizlere teşekkür ediyorum. Mülakat sürecinden kısaca bahsetmek istiyorum. 6320 arkadaşımız başvurmuştu. Bunların içerisinden 1800 öğretmen arkadaşımız, 800 kadar mühendis, mimar, avukat arkadaşlarımız vardı. Bu kalitede insanlarla eğitim ve kalite seviyesini oldukça arttırdık. Bu süreç içerisinde eğitiminiz tamamlandıktan sonra sahaya da çıkacaksınız. 2 haftalık bir eğitim planlaması yaptık arkadaşlar. Hepinize sağlık, başarı ve mutluluklar diliyorum.
Uzun zamandır alımları takip ediyorum. İstediğim bir meslekti. Yani Ankara Büyükşehir Belediyesi de alıma çıkınca hemen başvurdum.
Araştırdım ve başvurdum. Önemli zor sorulara tabi tutulduk. Heyecanlıyım. Umarım güzel olur.